Çamlıca verici tesisimizi resmen hizmete açmak üzere bir aradayız.
İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilişinin beş yüz altmış sekizinci yılında mega kent çok önemli bir yapıya daha kavuştu. iki bin on yedi yılında yapımına başlanan beş yüz seksen yedi metrelik yüksekliğiyle Avrupa'nın zirvesi olan Çamlıca Kulesi'nin açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gerçekleştirildi.
Çamlıca Kulemizin ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum.
üç yüz altmış dokuz metrelik kule uzunluğu ve deniz seviyesinden beş yüz seksen yedi metrelik yüksekliğiyle İstanbul'un en yüksek yapısı olan Çamlıca Kulesi, bugün saat on dörtte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun katılacağı törenle resmen hizmete açıldı. Eylül iki bin yirmi itibariyle asıl faaliyeti yayıncılık hizmetinin verilmesine başlandığı kulede, dünyada ilk ve tek olarak yüz radyo yayını birbirlerinin güçlerini kesmeden ve frekansları karışmadan yayın yapabiliyor. Yayıncılık alanında sunulan altyapı hizmetleri ve çevre dostu operasyonlarla Türkiye'nin iletişim ve yayıncılık faaliyetleri dünya standartlarına taşınıp tek verici tesis modeline geçilecek. Böylece dağınık haldeki vericiler birleştirilerek şehirlerdeki çevre ve görüntü kirliliği engellenecek. Çamlıca Kulesi ile Çamlıca Tepesi'nde dağınık halde bulunan onlarca anten söküldü ve tüm hizmetler tek kulede toplandı. Böylece çevre ve insan sağlığı üzerinde ciddi olumsuz etkilere sahip olan elektromanyetik ve görüntü kirliliği ortadan kaldırıldı. Böylece İstanbul'un silüetinin güzelleşmesine katkı sağlanırken, kulede yer alan yüksek verimli anten ve verici sistemleri sayesinde sağlanan enerji tasarrufu en üst düzeye taşındı. Çamlıca Kulesi ve etrafı hediyelik eşya mağazaları, kafeteryaları, restoranları ve eşsiz manzaraya hakim seyir teraslarıyla kısa vadede ülke ekonomisine ve turizmine katkı sağlayacak bir cazibe merkezi olacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Çamlıca Kulesi'nin estetiği ve mühendislik niteliklerinin övünülesi olduğuna işaret ederek, Çamlıca Kulesi sayesinde Türkiye'nin yayıncılık alanında bir ilke daha imza attığını, dünyada ilk defa bir haberleşme kulesinden aynı anda yüz adet F M radyo yayını yapılabildiğini aktardı. Karaismailoğlu şu bilgileri verdi. İstanbul'da yayın yapan F M radyo ve televizyon kanallarının tek bir kuleden hizmet vermesi amacıyla kurulan Çamlıca Kulesi'nden F M radyo yayıncılarına anten, birleştirici, verici cihaz, elektrik, jeneratör yedekleme, U P S, elektronik bakım ve onarım, yedi yirmi dört esasına göre yayın izleme olarak tanımlanan hazır verici tesis hizmeti sunulmaktadır. Kulemiz sayısal yayıncılık altyapısına uygun şekilde inşa edilmiştir.
Bir süredir İstanbulluların keyifle izlediği Çamlıca Kulesi ışıklandırmalarında da ayrı ayrı kontrol edilebilen altmış iki bin noktada on altı nokta yedi milyon renk tonu kullanılmakta. Bu sistem dünyanın kendi alanında bugüne dek yapılmış en kapsamlı yazılımı sayesinde mümkün olmaktadır. Diğer yandan Çamlıca Kulesi'nin inşası Çamlıca Tepesi'nin çehresini değiştirme imkanı vermiştir. Çağ açıp çağ kapatan bir sultan olarak anılan Fatih Sultan Mehmet, fethettiği İstanbul'a sayısız tarihi eserler kazandırdı. Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı padişahları arasında kendine özgü bir yeri olduğunu görüyoruz. Fatih'in şehrin zarar görmemesi için fetihten önce barış önerisinde bulunduğunu ancak reddedildiğini vurgulayarak bu durumun sanata ve tarihi yapılara verdiği önemin göstergesi olduğunu da anlamak gerekir. Fatih'in İstanbul'un fethinden hemen sonra imar hareketlerine başlayamadığını, önce bir takım siyasi düzenlemeler yapması gerektiğini tarihi kaynaklar söylemekte. Fetihten yedi yıl sonra Fatih Külliyesi'nin inşaatına başlandı. Fatih Külliyesi olağanüstü bir tasarım özelliği taşıyor. İlk defa Müslümanların eline geçen bu dünya şehrine yakışan bir külliye yaptırdı. Bu külliye o kadar güzel tasarlanmış ki Osmanlı'nın mimari anlamda ne kadar engin bir zevke sahip olduğunu gösteriyor. Bu önemli yapıyı İstanbul'un yedi tepesinden birine kondurdu. Külliyenin merkezinde tabii ki cami, Fatih Camisi var ama sağında ve solunda dört medrese bulunuyor. Ayrıca Darüşşifahane ve bir de imarethane yer alıyor. kırk dört dönümlük bir araziye tarihimizin en büyük külliyesini Osmanlı mimari üslubuyla inşa etti. Fatih döneminde yapılan bir diğer önemli eserse Mahmut Paşa Camisi'dir. Günümüzde birçok parçalarını kaybederek gelmiş de olsa Fatih döneminin önemli yapılarındandır. Hamamı da hala ayakta olmasına rağmen çok kötü bir şekilde kullanılıyor. O yüzden caminin ve etrafındaki yapıların yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Fatih döneminin bir diğer önemli yapısı ise Davutpaşa Külliyesi'dir. Uzun yıllar çok kötü kullanılsa da son yıllarda etrafındaki gecekondu binaları kaldırılarak çok güzel bir hale getirildi. Yine Fatih dönemine ait irili ufaklı camiler de var. Bunlara en güzel örnek Firuzağa Camisi'dir. Atik Ali ve Murat Paşa da o dönemin öne çıkan yapılarıdır. Bunlar daha çok Bursa üslubuyla yapılan klasik dönem Osmanlı mimarisinin öncüleri olan yapılardır. Merkezi kubbenin inkişaf etmediği hazırlık dönemidir. Fatih ile İstanbul büyük bir imar hareketi yaşadı. Ancak Fatih'in ömrü at sırtında savaşarak geçti. O yüzden fırsatı olsa İstanbul'a mimari anlamda daha çok şeyler kazandırabilirdi. Ayasofya'ya bakışı bile onun sanata ne kadar değer verdiğini gösteriyor aslında. Korunsun diye orayı mabet yapıyor. Cami olduğu için Müslümanların orayı koruyacağını biliyordu. Fatih Külliyesi'nin imarethanesi tamamen yok oldu. Fevzi Paşa Caddesi'nin üzerindeki bazı dükkanlar imaretin üzerine yapılmış kötü bir görüntü oluşturuyor. Bu yaklaşımlara izin vermememiz lazım.
Akdeniz medreseleri duruyor ama Karadeniz medreseleri yıkıldı. Bu değerli Osmanlı padişahının eserlerine mutlaka sahip çıkılması, özellikle müzelerde ona ait olan eşyaların çok iyi sergilenmesi lazım. Çünkü dünya tarihinin yönünü değiştiren çok önemli bir padişahtı. Fatih'in İstanbul'un fethine hazırlık amacıyla ilk olarak Rumeli Hisarı'nı yaptırdığını dile getiren İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Vefa Çobanoğlu, İstanbul'un fethinden sonra Fatih'in şehrin yeniden imarı için büyük çaba sarf ettiğini söyledi. Doçent Doktor Çobanoğlu, Fatih'in şehri bir an evvel mamur etmek için yönetimindeki önemli paşaların öncülüğünde büyük ölçekli mimari yapıların inşaatını başlattığını aktararak, vezirler ve paşalar aracılığıyla önemli külliyeler inşa edildi. Yine şehrin ihtiyacını karşılayacak mahalle mescitleri yapıldı. Fatih döneminde iki yüzden fazla mahalle mescidi yapıldı. İstanbul Salı günü fethediliyor ve çarşamba günü Zeyrek Kilisesi'nin olduğu manastırda eğitim başlıyor. Fetihten bir gün sonra eğitime başlanması aslında biz burada kalıcıyız mesajının verilmesi anlamını taşıyordu diye konuştu. Fatih döneminin en önemli eserinin Fatih Külliyesi olduğuna işaret eden Çobanoğlu, Osmanlı külliyeleri içinde onu aşan bir külliye olmadı. Bu da şehre verilen değerin en önemli göstergesidir dedi. Çobanoğlu, Fatih devrinin mimari özelliğine bakıldığında direkt Ayasofya örnek alınmasa da etkilenildiğinin görünüldüğünü belirterek o dönemde büyük kubbeli yapıların öne çıktığını kaydetti. Ayasofya'nın kubbesi ise otuz bir metre civarındadır. Fatih Camii'nde ilk denemede kubbenin yirmi altı metreye ulaşılması çok önemli bir adım. O dönemde Osmanlı yeni karşılaştıkları medeniyetin mimari özelliklerini de dikkate alarak kendi stilleriyle bir sentez oluşturuyor. Kopya yapmıyorlar ama özümsüyorlar. Aynı şeyi Bizans mimarisi için de söylemek mümkün. Karşılıklı etkileşimler olmuştur. Ayasofya, abidevi ve anıtsal bir yapı olduğu için etkilenmemek mümkün değil. Fatih de çok etkilenmiştir bu yapıdan. Osmanlı, İstanbul'u almadan önce de cemaatin bir arada olması ve mekanın bölünmemesi için büyük kubbeli yapılar ortaya koyuyordu. Bu yüzden Fatih Camii'nde de büyük kubbe geleneği devam ettirildi. Fatih Külliyesi'nin yerleşimini bir Rönesans mimarisi gibi de okuyabiliriz. Külliye çok simetrik ve çok düzenli yerleştirilmiş yapılardan oluşmuştur. Zira Fatih Rönesans'tan çok etkilenmiştir. Fatih dönemi mimarisi Osmanlı mimarisinin temelini teşkil ediyor. Fatih dönemini erken klasik dönem olarak adlandırabiliriz.